Sizlere hep T4 ve TSH'ı anlatıyorum ya. Şu anda aklıma bu videoyu başlarken başka bir örnek verecektim ama muazzam bir örnek geldi. Bu şekilde sanıyorum ki unutmayacaksınız ama ben bunu bütün bu mesleği yaptığım sürece size anlatacağım. Amacım aslında bütün bana gelen hastalar veya bu videoları izleyenler bilinçlendi ama meslektaşlarımın da bunları izlemesini aslında çok isterim. Çünkü çok ciddi gerçekten doz ayarlamalarında hatalar yapılıyor. O örnekleri de ayrı videolarda yine paylaşacağım. Şimdi ne diyoruz biz? T4, T3 tiroid hormonu. Yani buradaki 20 gramcık bezden sentez edilen iki hormon var. T4 hormonu %80-85, deyin ki 85, yani ana hormon, depo hormon. T3'te %10 gibi sentezleniyor. Onun için vücuttaki bütün T4'lerin T3'e dönmesi ve hücre içine girmesi gerekiyor. Bu ayrı bir konu. T3 aslında tiroid hormonunun kraliçesi. Şimdi bütün kullanılan ilaçlar, ameliyat olmuş hasta, Hashimoto hipotiroidiye girmiş, bir şekilde tiroid hormonu azalmış hastalarda nedir? T4 düşer. Verdiğimiz ilaçlarda bütün dünyada da ülkemizde de hep T4'tür. Onlar T4 preparatıdır. T4'ü yani sentetik hormonu alırsınız. Ben diyorum ki mutlaka hormonlar, dozlar ayarlanırken T4'e bakın. Çünkü o bir depo hormondur. Siz ilaç dozunuzu, ilaçlar T4 olduğuna göre T4'e göre ayarlarsınız. Şimdi hep bir TSH, TSH'a bakalım algısı var. Algı demeyeyim aslında, kitaplarda yazan, kılavuzlarda yazan bilgi bu. Neden? T4 ile TSH arasında bir ilinti vardır. Yani TSH beyinden, hipofiz bezinden tiroid uyarıcı hormon olarak sentezlenir. T4'ün durumuna göre değişir. T4 normal sınırdaysa TSH'ın normal olması beklenir. T4 düşükse TSH'ın yükselmesi beklenir. T4 yüksekse de TSH'ın düşmesi beklenir. Bir tek TSH bakalım denmesinin nedeni de kılavuzlarda gereksiz tetkik yapmayalım. Nasıl olsa bize T4'ü gösteriyor. Biz sadece TSH'la T4'ün ne olduğunu öngörürüz. Ona göre de doz ayarlaması yaparız. Mantık budur. Ama aslında baktığınız zaman bütün testlerde T4 hormonu bakılıyor. Fakat doktor hep bir TSH şeysi olduğu için Hep TSH'a bakıp TSH hafif yüksekse, 5 ise 6 ise falan hemen ilaç dozunu arttırıyor. Şimdi ben diyorum ki T4 ile TSH arasında artık günümüzde tam bir uyum yok. Çünkü etrafta çok stres var, uyarıcı var, geç yatıyoruz, telefon kullanıyoruz, tablet kullanıyoruz, trafik stresi, o bu, bir sürü bilinmeyen şey. Streste en fazla oynar mesela, gebelikte de çok oynar. Şimdi aklıma gelen örneği söyleyeceğim. Bakın, bu benim biraz önce demlediğim çay. Şimdi bir yudum alıyorum bundan. Benim için mükemmel. Yani ben bu yudumu aldım. Beynim bu tadı algıladı ve bana çok güzel bir şekilde bu Yeşim harika demlemişsin, ellerine sağlık dedi. Şimdi diyelim ki bunu size verdim. Bu şekersiz çay. Biraz şekerli seven bir insan bu çayı aldığında, içtiğinde bir yudum daha içiyorum. Ay yapabilir, değil mi? Beğenmeyebilir. Yani onun beyni farklı bir şekilde bunu tatsız olarak, şekersiz olarak algılar. Ama bu benim için harika. Yani beynim o şekilde algıladı. İşte aslında şey de odur T4 ile TSH arasında. T4 diyelim ki ortalarda, şeyin ortasında. Böyle. Fakat beyin bunun normal olduğunu algılamayabilir. TSH 6 olabilir, 7 olabilir, 5 olabilir. İşte o dönemlerde ilacı arttırmamak lazım. Veya T4 tam ortadadır. Beyin bunu yine görmez. TSH'ı 0,3, 0,5 falan gibi de çıkabilir. Burada da görmediği anlamına gelir. İşte bu tip durumlarda ilaç kullanıyorsa ilaç doz değişikliği yapılmaz. İlaç kullanmıyorsa ilaç başlanmaz. Bunu anlatıyorum. Yani bu bakın içtim, bana harika gelen bir tat size gelmeyebilir. Farklı şekilde algılanabilir. Bunu bir örnek daha vereyim. Bir kötü bir haber, bir ölüm, bir yas durumu biliyorsunuz. Hani bir acı yaşıyorsunuz. Herkesin o acıyı yansıtma, içinde hissetme ve hissettiğini yansıtma durumu farklıdır. İşte TSH da bunun gibidir. Kimi bunu çok güçlü dışarıya reaksiyon vererek yansıtır. Kimi içinde yaşar, dışarıya büyük bir yansıtma görmezsiniz o kişide. Hatta bazıları bu ne böyle üzülmüyor mu falan der. O onu içinde yaşar. Beynin verdiği tepkidir bu. Kişiden kişiye değişir. İşte T4 ile TSH arasındaki durum da budur. Yani T4 ortalarda, Referans aralığında, ortada, yani şey gibi düşünün, bir çay normal tatta, biri kötü der, biri iyi der, biri fena değil der veya bir ölüm olayı, stres olayı, kimi korkunç bir tepki verir, kimi de o şeyini, yasını, üzüntüsünü içinde yaşar. İşte budur T4 ile TSH arasındaki ilinti. Bu aslında şu anlattıklarım, ben inanıyorum ki sizler anlıyorsunuz, ortaokul öğrencisinin bile çok rahat anlayacağı bir şey. Hatta bir hastam geçen gün geldi, beni tanıyan, bizim öğrencimiz olan bir doktor arkadaşa işte TSH'ın yüksek falan deyince benim hastam oturmuş videolardan böyle elleriyle o çıktı, bu indi, bu böyle, bu normal, hoca böyle söylüyor deyince hocama çok hürmetler diye bana selam yollamış meslektaşım. Yani durum böyle. T4 normal ise, normal sınırlarda ise, ortalardaysa TSH yüksek olsun, düşük olsun ellememek gerekiyor. Bunların ne kadar olumsuz olduğunu da anlatan örnekler, hasta örnekleri de başka videolarda vereceğim. Evet, izlediyseniz lütfen kanala abone olup beğenmeyi de unutmayın. Çok sevgiler.